Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere mükemmel bir içerikle geldim. Beslenme ile ilgili doğru bilinen yanlışlar. Ezgi bana kamera arkasından doğru bilinen yanlışları söyleyecek. Ben de burada onları düzeltmeye çalışacağım. Hazırsanız başlayalım.
Daha az yemek yendiğinde mide küçülür.
Daha az yendiğinde midemiz küçülmez. Sadece az yemek yendiğinde midemiz büzülür. Yani baktığınız zaman hacim olarak bir azalma olur. Ama bu midenin genel yapısı küçüldüğü anlamına gelmiyor. Büzülüyor. Aslında bu büzülme olayı kapasitesini arttırıyor ya da azaltıyor. Yani mide küçülür ya da büyür diyemeyiz. Ve diğer yanlış.
Çok fazla meyve tüketmek yararlıdır.
Çok fazla meyve tüketmek yararlı değil. Hayatta hiçbir besinin fazlası yararlı değildir arkadaşlar. Meyvenin içerisinde bulunan doğal şekerler çok fazla tüketildiği zaman en az bir rafine şeker kadar zarar verebilecek duruma gelebilir. Bu yüzden çok meyve tüketiminden de kaçınılmalı. Şimdi diğer yanlışa geçelim. Evet Ezgi.
Sebze yemekleri bol suyla pişer.
Hayır, sebze yemekleri suyla temas ettikçe ve pişme sırasında çok fazla vitamin ve mineral kaybına uğrar. Sebze yemekleri kendi suyunda pişirilmelidir arkadaşlar. Evet.
Limonlu su zayıflatır. Lütfen bunu artık açıkla ve sormasınlar.
Limonlu su zayıflatmaz. Size dolaylı yoldan şöyle bir iyiliği olabilir. Gün içerisinde fazla su tüketmenizi sağlar ya da özellikle de eğer ılık suyla içiyorsanız limonlu suyunuzu, sıcak su soğuk suya göre midemizi daha geç terk eder. Bu yüzden de size bir süre tokluk hissi verir. Eğer sabahları limonlu ılık suyunuzu içiyorsanız gün içerisinde daha az atıştırmanıza vesile olur. Belki bu açıdan düşünüldüğü zaman sizin beslenmenizi aslında bir düzene sokar ama limonlu su zayıflatmaz. Zayıflatmaz, zayıflatmaz. <laughs> Limonlu su <laughs> zayıflatmaz arkadaşlar. Hani bu haberi, bu üzücü haberi benden aldıysanız özür dilerim ama limonlu su zayıflatmaz. Evet, diğer yanlış bilinen doğrular. Hayır.
<laughs> Doğru.
<laughs> Doğru bilinen yanlışlar.
Aslında vitamin alımı kilo yapar.
Vitamin alımı, takviyesi hiçbir şekilde kilo yapmaz. <laughs> Vitaminlerin kalori değeri sıfırdır. Hiçbir enerji içermezler. Bu yüzden de size kilo olarak dönüş yapmazlar. Vitaminlerin çoğu da zararlı.
Yukarıda çalışma var.
Vitaminlerin tabii ki çoğu da zararlı. Bu yüzden kendi kafanızda zaten vitamin alımınızı önermiyorum. Eğer bir doktor kontrolünde vitamin önerisi aldıysanız gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Çünkü kalori değeri sıfır. Ses geliyor mudur ya? Abicim sürme sürme. <laughs> Video çekiyoruz ya. Tamam. Evet, devam devam hızlı. Gönder gelsin.
Sağlıklı beslenmek pahalı mı?
Sağlıklı beslenmek pahalı mı? Ya bu modern diyette işte kahvaltıda bir avokado olmadan asla diyet yapamam, diyet veremem diyen diyetisyenler sayesinde böyle bir algı oluştu. Sağlıklı beslenmek pahalı. Ama gayet de ya haksız mıyım? Yani bir avokado yemesen de, chia tohumu tüketmesen de, keten tohumu yemesen de sağlıklı beslenmek mümkün arkadaşlar. Ben bu soruyu şu yüzden koydum oraya. Modern diyete uyum sağlamanıza gerek yok. Herkes normal günlük beslenmesinin aslında seviyesini ayarladıktan sonra, yeterli olup olmadığını kontrol ettikten sonra ekstra besinler almasına da gerek yok. Yani avokado yemezseniz zayıflarsınız arkadaşlar. Avokado yemezseniz sağlıklı beslenebilirsiniz.
Zaten doğa bize hepsini sunmuş yani.
Aynen öyle. Doğa anaya, neydi?
Avokado yemezsin ama ona evet.
Pagana. Pigana. Neydi ya doğaya tapanlar?
Pragmatizm falan demek. O değil, ne bileyim ben. Dini falan karıştırmam ben çok alakalı değil.
Prag. Aa. Elhamdülillah. Ve diğer.
Ekmek yeme ya.
Kaçıncıdayız? En sevdiğim soru bu ne? Bir daha tekrarla.
Ekmek yeme.
Ekmek yiyin arkadaşlar. Lütfen ya, lütfen ekmek yiyin. Özellikle de diyete başladım diyen herkes ilk başta ekmeği kestim abi.
Hayır, ekmeği ve şekeri kes.
Tamam, şekeri kes. Gerçekten şekeri kes. Bunu sonuna kadar tüm diyetisyenler de destekliyordur. Ama ekmeği kesmene gerek yok. Günlük enerji alımımızın %55-60'ı kadar önemli bir yeri karbonhidratlardan oluşmalıdır arkadaşlar. Yetişkin ve sağlıklı her insanda bu böyledir. Bu yüzdeliğin büyük bir ölçüde karşılayan besin de ekmeklerdir. Ekmeklerin içerisinde başka hiçbir besinde bulunmayan birçok vitamin ve mineral vardır. Ve ekmeklerin lif oranı o kadar yüksektir ki sizin aslında sindirim sisteminizde düzene sokar. Tabii ki ben beyaz unu tercih etmiyorum ya da beyaz ekmek tercih etmiyorum. Çünkü beyaz un kan glikoz, bunu daha önceki videolarımda da söylemiştim. Beyaz un kan glikoz düzeyini çok hızlı yükselttiği için sizin aslında çabuk acıkmanıza sebep oluyor. Ama kepekli ekmekler, tam buğday ekmekleri içerisindeki B6, B12, niasin gibi birçok vitaminler sayesinde size birçok yararı olan bir besindir. Yani ekmek yiyin arkadaşlar, tabii ki ölçüde. Bu diyet zaten beslenmek her şey yeterli ve dengeli. Evet, diğer yanlışa gelelim.
Akşam 6'dan sonra hiçbir şey yenmemelidir.
Bu da yanlış. Akşam 6'dan sonra değil. Bu cümlenin doğrusu yatmadan, uyumadan 2 saat önce son öğününü tüketmiş ol. Bunun doğrusu budur arkadaşlar. Eğer siz çok geç yatıyorsanız akşam 6'dan sonra hiçbir şey yememeniz bu sefer sabah çok aç kalkacağınız anlamına gelir. Yani yine bir dengesizlik olacak. Bunun doğrusu, sağlıklı olanı uyumadan en az 2 saat önce son öğününü tüketmiş olman gerekiyor. Bir sonraki yanlışa geçelim Ezgi.
Balıkla yoğurt yenilirse zehirlenirsin.
Aslında bunun doğrusu şu şekilde. Balığın ve yoğurdun içerisinde histamin proteini bulunur ve balık bayatladıkça histamin açığa çıkarır. Yani bayat balıkla yoğurdu yediğiniz zaman aslında siz bir histamin zehirlenmesi yaşarsınız. Bol miktarda vücudunuza histamin salgılanır. Yani taze balıkla yoğurt yendiği zaman hiçbir sıkıntı olmaz. Bir sonraki yanlış.
Çay, kahve ve kola suyun yerini tutar.
Tutmaz. Eğer siz su tüketmek istemiyorsanız, bunlar da nasıl olsa sıvı yağ içelim diyorsanız öyle demeyin yani, vazgeçin o fikrinizden. Çünkü bu tür içeceklerin içerisindeki kafein sizin vücudunuzda su tüketimini arttırır. Yani diüretik bir etki gösterir. Bu yüzden aslında hiç içmeseniz daha yararlı. Yani sıvı olduğu için sizin su ihtiyacınızı karşılayacağı anlamına gelmez. Aksine suya olan gereksiniminizi arttıracaktır. Mümkün olduğu kadar kolayı hiç tüketmemeyi tercih edin. Yani kahve ve çayı da çok aza indirgemeyi ihmal etmeyin.
Bitti.
Bitti mi?
Hı hı.
Ha, bitmiş. Evet arkadaşlar, bugün doğru bilinen yanlışlar üzerinde gittik. Bu konu, bu bölümü okuyan öğrencilerin ve mesleği eline almış diyetisyenlerin, beslenme uzmanlarının en çok yakındığı konulardı. Zaten genel olarak en çok yaygın yanlışları seçmeye özen gösterdim. Eğer böyle içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız ve engin tecrübelerinden daha fazla yararlanmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinizi öpüyorum.